Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere Can Yaman ve Can Yaman'ın annesi ve babasıyla ilgili sizlere çok güzel yepyeni kareler sunmak istiyorum arkadaşlar. Can Yaman'ın babası Güven Yaman, Güldem Yaman'dan ayrıldı. Can Yaman 5 yaşındayken ayrılmış ve ailelikleri çok kötü olmuş. Yani ayrılmaları Can Yaman çok kötü olmuş ve ne kadar ayrılsalar da yine de annesiyle ve babasıyla birlikte vakit geçiren ve annesini ve babasını unutmayan Can Yaman ailenin tek çocuğudur ve herkes onu çok beğeniyor, çok seviyor ve çok güzel yerlere gelmesinde de annesinin de babasının da payı çok. Annesi deli dolu bir hayat yaşıyor. Babası da aynı şekilde, babasının yeni sevgilisi var. Sevgilisi kendinden kat be kat çok genç bir kız. En özel kareleri de kanalımda bulunmaktadır. İzleyebilirsiniz arkadaşlar. Sizlere şimdilik hoşça kalın diyorum. Kanalıma göz atarsanız sevinirim. İyi seyirler.